2022 yılının Temmuz ayında yıllık kira artış sınırına olarak %25 kotası koyan hükümet, bu kararı geçtiğimiz yıl bir sene süreyle uzatma kararı almıştı. Temmuz ayında sona erecek olan bu uygulamanın kaderinin ne olacağı netleşmeye başladı. Türkiye'de yaşanan çok yüksek enflasyon, iğneden ipliğe her şeye arka arkaya zamların gelmesine sebep olurken, zamlardan ise en çok gayrimenkul sektörü etkilendi. Türkiye'nin 81 ilinde kiralık ve satılık olan daire fiyatları günden güne katlanarak yüksek artış gösterirken, hatalı ekonomi politikaları sebebiyle piyasada yaşanan fiyat dalgalanmalarını hiçbir şekilde kontrol edemeyen hükümet, tepeden inme şekilde getirdiği kira zam sınırı ile ev sahipleri ve kiracılar arasında çok büyük sorunlar yaşanmasına sebep oldu. Temmuz 2022'de hayata geçirilen bir uygulama ile kiralık dairelere bir yıl içerisinde yapılabilecek zam oranı en fazla %25 olacak şekilde belirlenmişti. Başlangıçta bir yıl süre ile getirilen bu uygulama, ekonomide düzelme sağlanamaması sebebiyle geçtiğimiz yıl yeniden uzatıldı ve söz konusu karara ev sahipleri çok büyük tepki gösterdi. %25'lik sınır yeterli mi? TÜİK'in açıkladığı bazı enflasyon verilerinin dahi yıllık %56 seviyelerine denk düştüğü Türkiye'de %25'lik zam sınırının kabul edilemez olduğunu ifade eden bazı ev sahipleri, hükümete çok büyük tepki gösterirken, kirada %25 zam sınırı uygulamasının akıbetinin ne olacağı da merak konusu olmayı sürdürüyor. Kira zam sınırı değiştirilecek. Hazine ve Maliye Bakanı olan Mehmet Şimşek'in ekonomideki bu tür kısıtlayıcı olan adımlara son verme yolundaki adımlarının, 31 Mart seçimleri sonrasında kira zam sınırı içinde uygulanacağı düşünülürken, kulislerden gelen bazı bilgilere göre %25'lik kira sınırı Temmuz ayı itibarıyla değişikliğe uğrayacak. Türkiye'deki çalışan ücretleri ve ortalama kira fiyatları arasındaki makasın giderek açılmasıyla uygulamanın bir anda sonlandırılmasının mümkün olmadığını düşünen ekonomi yönetimi, böyle bir kararla hali hazırda 5 ila 6 bin lira seviyelerinde kirası bulunan çok sayıda dairenin aniden 3 ila 4 katı zamlanmasından fiyatlanıyor. Kontrollü geçiş olabilir. Bu sebeple kontrollü bir geçiş düşünülürken, %25 zam sınırının ilk aşamada enflasyon seviyelerine yükseltilmesi ve birkaç yıl sonra yeniden eski kira zam uygulamasına dönüleceği tahmin edilmekte. Temmuz ayında alınması tahmin edilen bu karar için ilerleyen günlerde Hazine ve Maliye Bakanı olan Mehmet Şimşek tarafından açıklama yapılacağı tahmin ediliyor.